Evet, Türkiye'deki enflasyon rakamının ardından Fed de faiz kararını açıkladı. Peki bu iki önemli karar piyasalara nasıl yansıdı? Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'le konuşacağız. Merhaba Sayın Memiş.
Merhaba Gülden Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İki önemli karar var. Elbette merak edilen piyasalara nasıl yansıdığı ve yansımaların ne ölçüde devam edeceği. Buyurun.
Türkiye'deki enflasyon rakamı beklentinin biraz altında gerçekleşti. O yüzde yirmi psikolojik direncini görmedik ee, ve dolayısıyla da yine geçen yıla kıyasla yükselmeye devam eden bir enflasyon var karşımızda. Enflasyon rakamlarının e, yıl sonuna kadar biraz daha e, artma olasılığı güçlü. Çünkü yurt içi piyasalarda dolar kurunun güçlü duruşu devam ediyor. Yani yükselmeye devam ediyor. Bu da enflasyon rakamlarının yükselişini destekleyen unsurlar arasında olduğunu düşünüyoruz. E, Dün akşam az önceki haber akışında da Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararını küresel piyasalarda takip ettik. Bugün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var. E, Fed beklenti doğrultusunda faizlerde bir değişikliğe gitmedi. E, Powell'ın açıklamaları önemliydi. Varlık alım azaltımı süreci beş aydır piyasalarda bekleniyordu ve on beş milyar dolarla dün akşam e, bu süreç başlamış oldu ve iki bin yirmi ikinin yılının yarısına kadar e, sonuçlanacak bir varlık alım azaltımı süreci tamamlanmış olacak. Faiz artırımı ile alakalı aceleci olmayacağını ifade etti. Yani Amerika'da aslında enflasyona odaklandı ve enflasyonla alakalı her ne kadar geçici söylemini devam ettirse de e, yine Powell'ın temkinli konuşması, enflasyona karşı yükseliş trendini koruması ve yükselen enflasyona karşı çeşitli enstrümanları kullanacağım söylemi de dikkat çekiciydi. Yani Amerika'da da geçici olmayan bir enflasyon var karşımızda. E, dolar kuru yine e, yükseliş trendinde e, güne başladı. E, dokuz altmış dokuz yetmiş lira aralığında dengelenme çabasını sürdürüyor. Sanırım e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararına kadar da bu dengelenmenin devam edeceğini tahmin ediyorum. Özellikle dokuz yetmiş lira seviyesini direnç seviyesi olarak e, takip edeceğiz. E, dokuz altmış lira seviyesini destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. E, dün akşamki F E D toplantısından sonra piyasalarda herhangi bir e, gerginlik veya yön arayışının olmadığını gözlemliyoruz. Ama genel trende baktığımız zaman da e, haftaya ve Kasım ayına sakin başlayan bir piyasa olduğunu gözlemliyoruz Gülden Hanım.
Ee, özellikle biraz e, altın cephesini de değerlendirip ardından yavaş yavaş da toparlayalım Sayın Memiş.
Tabii. E, gram altın T L fiyatı e, beş yüz kırk beş beş yüz elli beş lira aralığında dengeleniyor. Bu bant aralığından çıkamıyor. Her ne kadar ons altında bir gerileme görsek de o beklediğimiz düşüş trendi gerçekleşmiş olsa da dolar kurundan almış olduğu destekle tekrar beş yüz elli beş lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. Aşağıda beş yüz kırk beş lira bant aralığı var. Bu bant aralığında bu haftayı tamamlarız diye tahmin ediyorum. E, gümüşün gram fiyatında da aynı dolar T L kuruna paralel bir şekilde yön belirlemeye devam ediyor. E, genel itibariyle biraz daha sakin bir güne başladığımızı gözlemliyoruz.
Peki, altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
İyi yayınlar, sağ olun.